Eğitim Fakültesi sınıf öğretmenliği mezunuyum. Ee, öncelikle Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye e, ve ekibine çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca okuma evi personellerine de ayrıca teşekkür ediyorum. E, bu e, okuma evinin diğer ilçelerimizde ve semtlerimizde de olmasını e, isterim. Yani üniversite hazırlık sürecinde, K P S S hazırlık sürecinde ve farklı sınavlara hazırlanan öğrenciler için çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Keşke üniversite hazırlık, hazırlık sürecinde de böyle bir e, mekandan faydalanabilseydim diyorum.
K P S S öğrencisiyim. Ee, burada e, Karaköprü Belediyesi'nin bize sağlamış olduğu okuma evinden e, faydalanmaktayız ve burada ders çalışıyoruz. E, Karaköprü Belediyesi'nin bize e, sunmuş olduğu bu imkanlar bir K P S S öğrencisi için, yani benim için ve benim gibi birçok arkadaş için çok bulunmaz bir nimet.